Hepsi merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beşte ikinci bölüme başlıyoruz serimize. Bildiğiniz üzere seri yapıyoruz. Hemen ikinci bölüme başladım. Ee, en son burada kalmıştık. Hemen şu S yazan yere gideceğim mi? Bu arada arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Aşağıdan videoyu like atmayı unutmayalım. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Şöyle bir gidelim bakalım. Evet, geldik görev yerimize. Hemen şöyle yavaş.
You don't like me because you think that I am an Arab.
<laughs> Ne kapıyı açtı yere bak.
No, man, you talking about something?
Ne yapıyorsun lan?
Excuse me. Wait. That boy. I, I am his mentor. I am so proud of you.
Eyvallah eyvallah.
You mentor? Don't worry about that.
Okay, so what you got for me?
James DeSanta. Some kid. He is already late.
Geçelim arkadaşlar.
No!
Görev işte.
Mister Kenneth, were we at uh, financing?
Şöyle gidelim bakalım be. <clears throat> Ee, arkadaşlar görevimiz Michael'ın evine gideceğiz. Michael'ın evinden araba çalıp buraya satacağız. Bildiğiniz üzere geçen bölümde Michael'ın oğlu buradaydı. Michael'ın oğlu buradaydı. Büyük ihtimalle arabaya satacak. Biz de o arabayı kaçıracağız. Yavaştan. Hemen gidelim arkadaşlar.
Talk to me about easy, you thief.
Evet arkadaşlar geldik. Michael'ın evine. Kapıdan girmeye çalışıyoruz. Hem hırsızlık yapıp kapıdan gireceğiz ha. Evet arkadaşlar, görevimiz arka geçmek. Buna fark ettirmemeye çalışacağız. O yüzden arkadan bir yerden dolanmalıyım. Gerçi bunu dövebiliyor muyuz biz ya? Arkadaşlar bir alt kapı, arka kapıdan bir gireyim de. Şunu bir dövmeye çalışayım ben. Bunun haberi olmadan. Niye girmiyor? Kesinlikle görmedi. Evet. Geldik geldik geldik.
You don't belong here.
Allah belanı. Arkadaşlar. Benim gibi hırsızlık yapmayın. <clears throat> Şöyle yeniden deniyoruz. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım arkadaşlar. Siz sakin olun. C T R L. Bu sefer var ya tam arkasına yumruğu bir koyacağım bunun. Geldim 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 geldim. Tam koyma zamanı şimdi. Şerefsiz. Evet arkadaşlar geldik. Kapıyı açalım hemen. Kapı açılmıyor arkadaşlar. Michael'ın evinden gireceğiz büyük ihtimalle. Evet. Buradan arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Şurada arabaya çıkalım hemen bir. Arabadan.
It's just 'cause you have a massive gaper, bitch.
Fucking homo, you're dead. Dead!
Gözükmememiz lazım.
Massive! Jimmy called me a bitch!
Acıktım da arkadaşlar.
Tried to knife attack me? No one creeps on the J-Dog, my niggas. I'll cut your dick off if you call the administrator.
Görmedi herhalde.
Holy fucking shit, bro!
Or gördü.
Dad!
Aman kodumun. Abi.
Tried to knife attack me? No one creeps. I don't care if you're twelve. I'll still rape you.
Aman kodum sen oyunda oyna. Niye hemen bağırını çağırıyorsun?
I still love him, though. Sort of. Well, the other day, I walked in on him, and he was jerking off over pictures of my friends.
Bu ne lan?
Thank you, coach.
You're a real pro, Missus DeSanta. A real pro.
Görmediler. Ne yapıyor lan bunlar?
Well, you're a great student. Now just loosen up those hips.
Karısını mı al- Karısı herhalde bu ya.
Okay, like this?
Yeah, loosen them up. There you go. And follow through.
Neyse arkadaşlar gidelim hemen. Bas. Bas abi bas bas bas. Arabayı kaçırdık arkadaşlar. Simon'u arıyoruz.
Hey, Simeon, I got the ride, man.
Çekilin.
I'm coming back.
Yeah, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done.
Evet. Gofretlemeye devam edelim biz arkadaşlar.
That's a nine millimeter semi-automatic pushed against your skull.
Ne oluyor lan?
Uh, now look around.
Kaza yapacağız. Silah çekme bana.
Just keep driving where you're going.
Hey, come on, man. This was a repo job.
Korkarım bak.
Guy was behind on his fucking note.
Unlikely, considering my son just got the car.
Michael her şeyin farkındaymış.
And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit.
Şu an götürüyoruz, bakalım ne olacak.
My finger's on the trigger, dipshit. You're working a credit fraud.
A credit fraud? Be serious, dude. I just worked the fucking repo.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility.
Çekilin lan.
Why the fuck did you do that?
Aman ya.
Nothing. I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility.
Adamın arabasının anasını ağlattık ya.
Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works.
Bizi vurmasın da ne yaparsa yapsın. Hemen ne?
Who gives you the slip?
A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
Tamam hadi hadi. Ne yapacağız?
So this businessman, he look legit to you?
Niye durduk mesela burada şu an?
Look, man, it's just between him and your fucking son.
Don't worry. Me and Mister Yetarian, we'll work this out. That the place?
Yeah, this the place, man.
Whoa.
Go.
Drive into it. Right through the fucking...
Arkadaşlar.
Let's go!
Devam edelim. Çok boş konuşuyorlar. Biz oyunumuza bakalım. Camı kırdık be.
Oh, shit!
Shit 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 shit.
Franklin! What the fuck are you doing?
Mister Simmons, it's not exactly how it looks.
Ne yapıyorsun diyor.
I always trump big for a job well done. Now get out of here, kid.
<laughs> Eyvallah eyvallah.
You motherfucker!
Michael'a geçtik arkadaşlar. Şunu bir iyice bir tokatlayalım. Sen kimsin benim arabamı çalıyorsun lan ha?
You think you could take me for a ride?
Ha benim arabamı kimsin de başka adama vuramadım. Çaldırtıyorsun lan. Ha ha ha.
You recognize this car? Huh? Does it look like it's worth five grand a month to you?
You fucking racist!
Ya. Uf.
I'm telling you something. This thing's gonna need some serious body work before it's worth five grand a month.
Michael Reis sinirli. Oy.
Ah, he agreed to financing. I have his signature.
Yeah, did he agree to have some punk break into my fucking house?
I, I don't know. I...
That kid might be a fucking idiot.
Dişini kırarım dişini.
But you are a fraudulent scum.
Geçelim arkadaşlar, dövdü. Allah sağlam dövdü. Michael'a geçtik. Ben Frank'ten devam etmek istiyorum. Evet arkadaşlar.
Get fired. Man, it was partly all that bullshit you pulled, and partly the repo's old man making me crash the car into the dealership.
Franklin'e geçtik.
<laughs> You the crazy ass motherfucker in this partnership.
Kapa şunu Franklin ya. Ee, Michael'ın evine gidip oradaki görevi yap bitiririz.
Better spend them while you got 'em.
Yeah, if you say so.
Ne var acaba orada? Bizim arabamız nerede abi ya? Bizim arabanın orada ne işi var ya? Bu işi ilkel yollarla çözeceğim arkadaşlar.
Get off that ride, homie.
Başkasının arabasını ödünç aldım. Kesinlikle zorlama yok. Tehdit ya da ne bileyim şiddet yok.
Not the car!
Rahatça aldık. Gidiyoruz bakalım. <clears throat> Hop. Evet. Vay vay vay. Michael Reis keyif yapıyor. Çıkar lan. Çıkar kulaklığı. Tanıyamadı herhalde.
What do you want?
And I come by for that picture you offered us.
Neyse arkadaşlar, bunları konuşalım. Ben bir tane daha gofret diyeyim.
I'm really serious about that.
What?
You're here, whatever. Sit.
You're not gonna rob me again.
Man, I never robbed you. That was just a repossession.
Okay. You call it whatever you want to call it. <sighs> Let's take Amanda's car.
Çok konuşuyorlar arkadaşlar. Ne dinleyecek değilim ki ben. Ne var Jimmy ya?
Hey, Jim. I'm going for a, for my boat. Alrighty then. Change of plans.
Evet arkadaşlar.
My darling boy is in trouble.
Çıktık. Ben bu ben bu bölümü biliyorum ha.
I do what I can to help with that, man.
Bu bölümü biliyorum arkadaşlar.
Lesson number one.
Teknemizi kaçırıyorlar.
Don't ever have kids.
Oğlum hayırdır lan tekne?
Hey, man, look. If I had kids, I don't think no parenting issues would arise over who had boat privileges and who don't.
Teknemizden ne istiyorsunuz lan? Hemen şöyle gidelim.
Motherfuckers would be lucky to sit in the bathtub.
Shit, things that desperate, huh?
Araba da araba ha.
Nah, but, you know, shit, I was making a point.
Pathologizing self-deprecation. I know it.
Anasını da ağlattık giderken.
Nice try, you Yeah, man, but shit, where the boat at?
I know it well. Little shit's been hijacked. They're somewhere on the Western Highway.
Man, ain't you worried?
About my boat? Yeah, I am.
But you can always buy another boat.
Yeah, tell my accountant that.
Man, you can always get credit for one.
But have you come repo it? No, thank you.
All right, homie.
I ain't your homie.
Evet, yaklaşıyoruz teknemizin olduğu yere.
I'm someone you want to impress.
Bas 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 bas. Şimdi önümüzden geçecekler arkadaşlar.
Oh, there, there, there it is.
Oğlum. Hayırdır lan?
That's my boat.
Oğlum kaçta gidiyorsun lan? Seni.
Ain't right.
Well, you said you want to learn the old way of doing things.
Yapacağın işi sokayım ya.
This is the old way.
I'm not up here for fun, man. Get me near the damn boat.
Çekilin lan, teknemizi kaçırıyorlar zaten.
Don't slip now.
Hey, you want me to do this shit? You better get me closer, man.
Not my boat, man.
Anasını ağlattı ortalığın yemin ederim ha.
Come on. I'd rather you...
Koş.
Oh, fuck this.
Shit. Shit. Ah, shit. Oh, fuck. Ah.
Lan.
Throw him overboard. Oh, my God.
Get your ass out of here.
Hey, there ain't room up there for the both of you. Fucking animal.
Oğlum ölsene lan, öl lan, kaç defa vuracağım daha lan.
Oh, easy with those pricks.
Yanlışlıkla Mike şeyde vurduk, Franklin'de vurduk herhalde arkadaşlar. Bas abi bas bas bas.
You're pirates, you know that? Stay behind there, Frank. The fuck are you doing?
Lan.
Hey, shoot this motherfucker. Hey, this dude trying to kill me, man.
Get your fucking hands off of him.
Aman koydu. Bas.
Okay, now go Dad?
Find Jimmy.
Wait, you're the guy from the dealership.
Yeah, and it's a long story, bro.
Oh,
Jimmy!
Gel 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 gel.
oh.
Babana gel Jimmy, babana gel.
Dad! Help!
Jimmy babana gel Jimmy. Jimmy öleceksin geri zekalı Jimmy.
Oh shit, I don't want to die!
Pull up under Franklin's up in the car.
Bas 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 bas. Geldim.
My fucking wrong with you, kid?
Gel.
Dad!
Don't dad me, you little shit.
Oğlum Franklin düşecek lan.
You better hope she's still seaworthy. Hey, ain't you coming?
Geliyorum.
Fucking the face already.
Ah, shit. Whoa, crap.
Wow! Oh wow!
Come on, come on, come on, come on. Fuck, kid.
Abi lastiğini falan alamıyor muyuz ya? Gel lan gel.
Hey, get me off this damn thing.
Gel.
Hey, get right up the back of that thing. Remind me not to come to you for parenting advice.
Bas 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 bas. Oğlum biz ne
All fucking board?
Point the other way.
yavaşladık lan?
Let's stop this ship from sailing.
Can you, like, get out of the car, like, now?
Biz ne yavaşladık abi?
Ooh, now that doesn't sound good.
Ne oluyor arabaya lan? Araba bozuluyor arkadaşlar.
That's the engine, man. We ain't chasing shit in this thing.
Come on, stay with me.
Araba gitmiyor.
Ah, my fucking boat!
Hey, it's just a thing. At least you still got a son.
Arabayı tamir ettirmek gideceğiz arkadaşlar, öyle yazdı.
Hey, it's a chop shop back there, dog. You drivers there, we can get the ride fixed.
Şaka gibi ya. Ulan teknemiz gitti lan.
It's just a thing.
Neyse en azından oğlumuzu kurtardık ama
My boat.
Please stop doing that.
tekne daha önemliydi arkadaşlar.
Listen, I fucked up, okay? I'm not going to lie. That was a really bad judgment call.
Boş konuşuyor. Ben bunu babasının yerinde olacağım var ya.
But shit, Dad, I nearly died. And all you give a shit about is this fucking boat.
Atarım ya bunu. Köprüden aşağı atarım buradan.
No, it's not that. It's
All we do is scream at each other. No wonder I can't get a job. It's all your fucking fault. Or it's not, but it's partly your fault. I, I mean, I just want to impress you.
by selling my boat to some...
We gonna look out.
All right, take what's in my pocket. A couple thousand bucks.
Selamun aleyküm.
That'll cover it, right? So you sure you're good?
Yeah, I got this.
Yes yes.
Ooh, I'm gonna come up front.
Arkadaşlar
Get out and walk around.
It's okay, I can just climb over.
Michael gidiyor Michael.
Look, man, I'm gonna get the ride fixed, man, and drop it back off at your house along with this dude.
Benim buna takılmamı istedi. Adam etmemi istedi daha doğrusu.
It's all good, though, man.
Hadi geçelim artık. Ben bunu bir güzelce adam edeceğim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde ama. Evet.
Come on, man, let's get in there.
All cleaned up. Still need to get you out for one of the races, Franklin.
Come on man. Paraları harcamayalım man.
See if you drive as fast as you talk.
Bize de lazım olacak.
All right, good as new.
All right, man, along.
Michael'ın evinde kapısı yaparız arkadaşlar.
It's Franklin, Right?
Arabayı tamir Dedik.
Yeah, Franklin, or the credit fraud guy, the home invader. You know what? Call me what you like, man.
Yeah, I, I no, I, I mean, sure.
Jimmy, ain't it? Or James?
Jimmy. Or just like, Jizzle?
<laughs> No, man, I'll just stick with Jimmy, homie.
So, uh, what's the deal, man?
Huh?
You and my old man? I see you at the dealership. I didn't get a job.
Evet arkadaşlar, geldik.
I've been there, homie. Been putting them resumes out there, but no one's hiring, huh?
Yaklaştık. Neredeyse oradayız.
No, I, uh, I didn't get it.
Neredeyse Michael'ın evindeyiz. Buradayız, şuradayız. Evet.
I didn't get a job.
Geldik.
I've never had a job. It feels like hard work.
Al kardeşim al.
Life, the days just kind of disappear.
Hadi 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 tamam.
Hey, you play Righteous Slaughter? Yo, so like, since we're both unemployed, like, we could run together, you know?
Yeah, I think about it, homie.
Or, or we could just like,
Numarasını falan alıyoruz arkadaşlar. Evet. Michael'la Jimmy galeri şeyi, ne galerisi oğlum ya. Kişilerimize eklenmiş bulunmakta. Neyse arkadaşlar, o zaman kapanışı burada yapalım. Bir sonraki videoyu kaçırmamak için aşağıdan abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda çok da eğlenceli şeyler olacak. Her videoda eğlenceli şeyler yapacağız arkadaşlar. Evet. O zaman kapatalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.